Haziranda ölmek zor. Orhan Kemal'in güzel anısına. İşten çıktım, sokaktayım, elim yüzüm üstüm başım gazete. Sokakta tank paleti, sokakta düdük sesi. Sokakta Thompson, sokağa çıkmak yasak. Sokaktayım, gece leylak ve tomurcuk kokuyor. Yaralı bir şahin olmuş yüreğim, uy anam anam. Haziranda ölmek zor. Havada tüy, havada kuş, havada kuş soluğu kokusu. Hava leylak ve tomurcuk kokuyor. Ne anlar acılardan güzel haziran, ne anlar güzel bahar. Kopuk bir kol sokakta çırpınıp durur. Çalışmışım on beş saat, tükenmişim on beş saat, acıkmışım, yorulmuşum, uykusamışım. Anama sövmüş patron, ter döktüğüm gazetede. Sıkmışım dişlerimi, ıslıkla söylemişim umutlarımı, susarak söylemişim. Sıcak bir ev özlemişim, sıcak bir yemek ve sıcak bir yatakta unutturan öpücükler. Çıkmışım bir kavgadan, vurmuşum sokaklara. Sokakta tank paleti, sokakta düdük sesi, sarı sarı yapraklarla birlikte sanki dallarda insan iskeleti. Asacaklar Aydemir'i, asacaklar Gürcan'ı, belki başkalarını. Pis bir ota değmiş gibi sızlıyor genzim, dökülüyor etlerim sarı yapraklar gibi. Asmak neyi kurtarır? Sarı sarı yaprakları kuru dallara, yolunmuş yaprakları kırılmış dallarıyla ne anlatır bir ağaç, hangi rüzgar, hangi kuş? Hani nerede rüzgarlı kuş sesleri? Asılmak sorun değil, asılmamak da değil. Kimin kimi astığı, kimin kimi neden niçin astığı. Budur işte asıl sorun. Sevdim gelin morunu, sevdim şiir morunu, moru sevdim tomurcukta, moru sevdim memede ve öptüğüm dudakta. Ama sevmedim, hayır, iğrendim insanoğlunun yağlı ipte sallanan morluğundan. Neden böyle acılıyım? Neden böyle ağrılı? Neden, niçin bu sokaklar böyle boş? Niçin, neden bu evler böyle dolu? Sokaklarla soluk alır evler, sokaklarla atar nabzı kentlerin. Sokaksız kent, kentsiz ülke, kahkahanın yanı başı gözyaşı.
İşten çıktım, elim yüzüm üstüm başım gazete, karanlıkta akan bir su gibi vurdum kendimi caddelere. Hava leylak ve tomurcuk kokusu, havada kör yoluna, havada suçsuz günahsız gitme korkusu. Ah desem eriyecek demirleri bu korkuluğun, oh desem tutuşacak soluğum. Asmak neyi kurtarır, öldürmek neyi, yaşatmaktır önemlisi, güzel yaşatmak. A B C'den geçirmek kıracın çekirgesini, ekmeksiz, yuvasız, hekimsiz bırakmamak. Ah yavrum, ah güzelim, canım benim, sevdiceğim, bir tanem. Kısa sürdü bu yolculuk, neylersin ki sonu yok. Gece leylak ve tomurcuk kokuyor. Uy anam anam, Haziranda ölmek zor. Neredeyim ben? Neredeyim ben? Neredeyim? Kimsiniz siz? Kimsiniz siz? Kimsiniz? Ne söyler bu radyolar, gazeteler ne yazar? Kim ölmüş uzaklarda? Göçen kim dünyamızdan? Asmak neyi kurtarır? Öldürmek neyi? Yolunmuş yaprakları ve kırılmış dallarıyla bir ağaç söyler hangi güzelliği? Kökü burada, yüreğimde, yaprakları uzaklarda bir çınar, ıslık çala çala göçtü bir çınar, göçtü Mehmet diye diye. Şafak vakti bir çınar silkeledi kuşlarını, güneşlerini. Oğlum, sana sesleniyorum, işitiyor musun? Mehmet, Mehmet! Gece leylak ve tomurcuk kokuyor. Üstüm başım, elim yüzüm gazete, vurmuşum sokaklara, vurmuşum karanlığa. Uy anam anam! Haziranda ölmek zor. Bu acılar, bu ağrılar, bu yürek. Kim, neyi kimden esirgiyor bu buz gibi sokaklar? Bu ağaçlar niçin böyle yapraksız? Bu geceler niçin böyle insansız? Bu insanlar niçin böyle yarınsız? Bu niçinler niçin böyle yanıtsız? Kim bu korku, kim bu umut, ne adına, kim için? Uyarına gelirse tepemde de bir çınar demişti on yıl önce. Demek ki on yıl sonra, demek ki sabah sabah, demek ki manda gönü, demek ki şile bezi, demek ki yeşil biber, bir de Mehmet'in yüzü, bir de güzel İstanbul, bir de saman sarısı, bir de özlem kırmızısı, demek ki göçtü usta, kaldı yürek sızısı geride kalanlara. Neredeyim ben? Neredeyim? Kimsiniz siz, kimsiniz? Yıllar var ki ter içinde taşıdım ben bu yükü. Bıraktım acının alkışlarına üç Haziran altmış üçü.
Bir kırmızı gül dalı, şimdi uzakta bir kırmızı gül dalı eğilmiş üzerine yatıyor oralarda. Bir eski gömütlükte yatıyor usta. Bir kırmızı gül dalı eğilmiş üzerine, okşar yanan alnını. Bir kırmızı gül dalı Nazım Usta'nın. Gece leylak ve tomurcuk kokuyor. Bir basın işçisiyim. Elim, yüzüm, üstüm, başım gazete. Geçsem de gölgesinden tankların, Thompson'ların. Şuramda bir çalı kuşu ötüyor. Uy anam anam, haziranda ölmek zor. Hasan Hüseyin Korkmazgil.